Kavim gelmiştir. Güçlü kavimler gelmiştir. Şimdi ben size desem ki size göre dünyada gelmiş geçmiş en güçlü devletler arasında birisini söyleseniz diyeceksiniz ki işte Süleyman Aleyhisselam'ın ordusudur diyeceksiniz. Kimisi diyecek ki Hud Aleyhisselam'ın kavmidir ki o girdiği Hud Aleyhisselam'ın kavmi girdiği hiçbir beldede ne sabi insan bıraktılar ne yani dübü yerle bir yaptılar. Ev ne varsa her şey, tahıl, ekin ne varsa her şey yerden bir seviyede yaptılar. Onu diyeceksiniz. Diyecek, <laughs> diyeceğim ki tamam. Ama öyle bir ordu gelecek ki abiler kardeşler, onlar Yecüc ve Mecüc'tür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yeryüzünde insan bırakmayacaklar. Subhanallah. Lakin Allah'tan ve Allah'ın ordusundan daha güçlü bir ordu yoktur. Allah subhanahu teala diyor ki nice az topluluklar çok topluluklara galip gelmiştir. Yecüc ve Mecüc yeryüzünde sağ insan bırakmayacak. İsa aleyhisselam ve birkaç inanan dışında. Şimdi bir hadise de açıklık getireceğim inşallah. Çünkü Türkiye'de bazı hocalar, hatta kardeşler bir hadisi paylaştıkları zaman bazen kitaptan paylaşmıyorlar. Tamam mı inşallah? İşte açıp demiyorlar ki işte bu Buhari'dir. Hani Buhari'nin filan hadisidir bu veya filan alim bu hadisin şerhini yapmıştır. Anlatmıyorlar. Şöyle bir hadis var abiler kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı böyle topladı ve dedi ki Allah subhanahu teala Allah subhanahu teala gelmiş geçmiş her bin insandan dokuz yüz doksan dokuzunu cehenneme atacak, birini cennete atacak. Yani yeryüzünde düşünün ne kadar gelmiş geçmiş insan varsa dokuz yüz doksan dokuzunu cehenneme atacak, birini cennete atacak. Tamam mı inşallah? Gelmiş geçmiş. Şimdi biz onlar arasında mıyız? İhtimal bile kalmıyor değil mi? O bir olmaya. İhtimal bile kalmıyor. Subhanallah. Lakin hadisin devamı var. Bunu anlatmıyorlar. Şimdi onu size anlatacağım inşallah. İnşallah bu konu, konuşma kaydımı da yükleyeceğiz ki bundan da bir ders çıkarsınlar. Tamam mı inşallah? Bir de onlar öyle böyle bizim gibi daha genç hocalar değiller. Hani onlar daha çok yol kat etmiş hocalar. Böyle hatalar yapılması hoş bir şey. Kimdir bunlar diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe radıyallahu anh korkuyor. Ya Resulullah hangimiziz diyor o bir. Subhanallah. E diyorsun ki gelmiş geçmiş bütün insanlar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki her bin kişiden dokuz yüz doksan dokuzudur diye cevap verecek. İşte o an çoğunuzun başı beyazlar, her hamile kadın çocuğunu düşürür, İnsanları sarhoş olarak görürsün fakat onlar sarhoş değillerdir. Fakat Allah azabı çok şiddetlidir. Sahabe radıyallahu anh sordu, o binde bir hangimiz olabiliriz ya Resulullah? Dedi ki size müjdeler olsun, size müjdeler olsun, size müjdeler olsun. Sizden bir kişiye mukabil Yecüc ve Mecüc'ten bin kişi cehenneme girecektir. Yecüc ve Mecüc Adem'in soyundandır. Onlar insanların üzerlerine gönderdi, gönderildiklerinde onların yaşantılarını bozarlar. Onlardan her biri kendi soyundan bin fazla kişi geride bırakmadan ölmeyecektir. Şimdi abiler kardeşler, Yecüc ve Mecüc bazı uyduruk şeyler vardır. Derler ki Yecüc ile Mecüc boyutu derler ki şu kadar küçük boyludurlar. Diğer rivayet der ki bu batıl, zayıf olan rivayetler. Diğer rivayet der ki şu kadar küçüktürler ama kulakları böyle yere kadar sarkar. Neredeyse kulaklarıyla böyle kendilerini örterler. Aslında bunlar uydurulmuş olan şeylerdir. Yecüc ve Mecüc iri yapılı. Böyle çok da büyük adamlardır. Tamam mı inşallah? Çok böyle iri yapılı insanlardır. Onlar abiler kardeşler bir göl kenarında durdukları zaman gömü emerler. Yok ederler. Gö- göl yok olur. Dereyi kuruturlar. Nehirleri kuruturlar. Oradan su içtikleri zaman. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki onlar çok hızlıdırlar diyor. Çok hızlıdırlar diyor ve çok güçlüdürler diyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişi evinden çıkacak. Atıyorum işte çarşıya falan çıkacak. Tamam mı? Alışveriş yapacak. Evine döndüğünde diyor ki Yecüc ve Mecüc'ü bulacaktır. Subhanallah. O kadar güçlüler Yecüc ve Mecüc. Ne diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Siz düşmanınızın olmadığını söylüyorsunuz. Oysa ki siz Yecüc ve Mecüc çıkana kadar düşmanlarınızla savaşmaya devam edeceksiniz. Onlar dediler ki geniş yüzlü, küçük gözlü, kızıl saçlı her taraftan e, akın ederek yayılacaklardır. Sanki onların yüzleri deri üstüne deri kaplanmış kalkan gibidir. Bu hadisi hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz bu hadisi? Geç, geçen derslerde değil mi? Kimlerdi bunlar? Bahsettiğimiz zaman Türklerdi. Türklerle ilgili hadisi aynı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yecüc ve Mecüc için diyor. Niye aynı hadisi Yecüc ve Mecüc için geçiyor? Çünkü Yecüc ve Mecüc Nuh Aleyhisselam'ın çocuklarından Yasef'in soyundandır.
Bak, Türkler çok boyları vardı Türklerin. Çünkü tufan bastığı zaman Nuh Aleyhisselam birkaç inananla kalmıştı değil mi? Bunlar da kavimlere ayrıldılar. Öyle mi? Yasef'in soyundandır Yecüc ve Mecüc. Peki asıl delil nedir? Nuh Aleyhisselam'ın bir yani Yasef'in soyundan. Türkler o soydan gelmektedir. Yecüc ve Mecüc de o soydandır ki ki ulema bunun için ne demiştir abiler kardeşler? Bunun için demiştir ki Yecüc ve Mecüc gelmeden önce Tatarlar onların habercisidir. Ne yaptı Tatarlar? Üç büyük Türk saldırısını anlattım ben size. İşte Moğollar, Tatarlar değil mi? Bunlar üç büyük saldırı. Ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Üçüncüsünde sizi koyun kırımı bir doğrayacaktır diyor. Öldürecektir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ömer radıyallahu anhum yani duyduğu zaman yani Türkler de hep uzak kalmaya şey yapmıştır. Aynı sahabilerde radıyallahu anh. Hani bunlar öyle kavimler. Ha şimdi diyorsunuz mesela Moğolların ne, ne gibi gücü olabilir ki? Hani bunların son bir saldırısı kaldı. O hangi saldırıdır? Yecüc ve Mecüc'ün saldıracağı zamandır. Ve Deccal'in altında olan bunlar o zaman yine saldıracaktır Müslümanlara. Daha doğrusu yeryüzüne. Allah subhanahu teala nihayet Yecüc ve Mecüc seteri açıldığı ve onlar her tepeden akın ettiği zaman ve gerçek vaat ölüm kıyamet yaklaşınca birden inkar edenlerin gözleri dona kalır. Yazıklar olsun bize derler. Gerçekten biz bu durumdan habersizmişiz. Hatta biz zalim kimselermişiz diyecek o inkar edenler. Şimdi ayet biraz uzun fakat ben size anlatayım inşallah. Zülkarneyn Aleyhisselam o beldeden geçerken o belde halkı dediler ki ya Zülkarneyn, bize burada zulmeden bir kavim vardır. Yecüc ve Mecüc vardır. Bizi bunlardan koru. Yani Zülkarneyn Aleyhisselam onlara dedi ki bana iman ederseniz dedi ben size yardım ederim. Onlar da alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ettiler. Zülkarneyn Aleyhisselam dedi ki yani onları sıkıştırınca Yecüc ve Mecüc'ü iki dağın arasına dedi ki bana dedi kızgın demir getirin dedi. Kızgın demiri döktü. Üzerine kızgın bakır döktü. Oraya kapattı Zülkarneyn Aleyhisselam. Zülkarneyn diyor ki Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ismi Abdullah bin Dahak'tır. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ismi Abdullah bin Dahak olduğu rivayet edilmiştir. Abiler kardeşler. Ve Kahtan kabilesinin olduğu, kabilesinden olduğu söylenmiştir. Bunun üzerine o kızgın bakırı döktüğü zaman Yecüc ve Mecüc'ü orada Zülkarneyn Aleyhisselam kapattı ta ki kıyamete kadar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki onlar diyor gece gündüz oraya kazarlar diyor. Gece gündüz oraya açarlar dışarıya çıkmak için. Gece gündüz. Emirleri gece olur.